Başkanımız ve değerli üyelerimizi sahnemize davet ediyoruz. Buyurun efendim.
Umut ediyorum ki herhangi bir e, olumsuzluğa mahal vermeyecek şekilde iki dönem için, yani iki yıllık bir süre için oluşturulacak olan yönetim kurulunun şehrimize hizmet etme anlamında kentteki kardeşlik, aslında temel gaye e, kentte kent bilincinin gelişmesi olan bir kuruluşun bu amaca hizmet etmesi için mücadele edeceğine inanıyorum. Burada birbirinden değerli katılımcılar var. Ben hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Ben Süleyman Hartavioğlu'na ve yönetimine önceki çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Bugün seçilecek olan başkan ve yönetiminin de yine şehrimize katkı sunacağına kalben inanıyorum. Bu anlamda hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kurulun hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
E, Mevlana Hazretleri mana, mana toplumunu tarif ederken diyor ki e, herhangi bir amaç uğruna e, bir araya gelmeyen e, insanlar matematiksel e, özelliklerden öteye gitmez. Tamamıyla rakamsal olur. Biz de bugün bir hedef için buradayız. Kent Konseyi de bu minvalde toplanır ve bu amaçla to- toplanır. Tamamıyla gönüllülük esasına dayalı, hiçbir menfaat gözetmeden, hiçbir bütçesi olmadan kente fayda sağlamaya çalışan insanları seçim için bir araya geldiğiniz için size çok teşekkür ediyoruz. Seçimin hayırlı olmasını diliyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Çok sağ olun, var olun. Sizden bir ricamız var. Lütfen e, ortak akıl bizim rehberimiz olacak. Ve bu ortak akıl bizim sizlere ihtiyacımız var. Ben her yerde söylüyorum. Bizim yirmi yürütme kurulu üyemiz var. Ama biz kırk kişi olalım, elli kişi olalım ve bu memlekete, gençlerimize, geleceğimize fayda sağlamak açısından elimizden gelen bütün gayreti gösterelim. Bizim bu konuda hiçbir menfaat güdecek bütçesi olmayan, imza yetkisi olmayan, hiçbir şekilde imza atma yetkisi olmayan bir kurumun bu şekilde daha fazla yıpratılmasına müsaade etmeyelim ve inşallah el birliğiyle bu kente fayda sağlamaya çalışalım. Hepinize çok teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Çok sağ olun.
Bir seçim değil aslında. Burada bir delegasyon listesi oluşturulmuş. Bu delegasyon listesi herhangi bir yönetmeliğe, herhangi bir yönergeye uygun riayet edilmemiştir. Bakın, dün Türkiye Kent Konseyi Birliği üyeleri aramızdaydı. Faciaydı bizim için. Bu şehir için bir faciaydı. Usule, esasa uyulmayan bir seçim yapılmaya çalışılıyor. Bizzat da yetkili, üst yetkililerin gözü önünde yapılmaya çalışılıyor.
Şunu açıklamaya çalışıyoruz. Bir usulsüzlük var. Bu usulsüzlüğü mahkeme kararıyla biz yürütmeyi durdurma kararı almışız. Mahkeme demiş ki ya kardeşim siz haklısınız. Bu seçim bu şekilde yapılamaz. Ama ısrarla hala bu şekilde yapılmaya çalışılıyor. Usulen bir liste sunuyor. Bu seçim, şimdi on, hepiniz görüyorsunuz. Ekrana bakın, sizden rica ediyorum. Şanlıurfa Kent Konseyi seçimi olan on birinci Genel Kurulu. E biz dört ay önce on birinci Genel Kurulu yaptık. Bu on bir mi on iki mi? Mahkeme iptal etmiş mi? Hayır. Bir seçim yapılmış, sonra bir seçime daha geçilmiş. on ikinci mi olması gerekiyor, on birinci mi olması gerekiyor? Bu dahi şaibeli. Bugün bir seçim yapılacak. Biz bu seçimi de mahkemeye taşıyacağız. iki yüz altmış dört tane futbol kulübü derneği adı altında burada delegasyona yazılıyor. Tekrar ediyoruz. iki bin yirmi iki yılında spor kulüpleri İl Gençlik ve Spor Müdürlüğü'ne bağlanmıştır. Valiliğe bağlı değildir. Hepiniz vatandaşsınız. Valiliğe gidin. Valilikte dernekler masasındaki derneklere kayıtlı olan bütün listeyi alabilirsiniz. Başkan Bey ve Başkan Bey ve yönetimindeki diğer kişiler de. Bir önceki dönemde A takım kulübü adına burada delegasyonda listede yer almış. Şimdi B grubu B adı altında bir listeye girmek istiyor. Sizin vicdanınıza bırakıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanlığı vekilimiz de burada. Biz daha önce de defaatle uyardık. Kendilerinin hukuk müşavirleriyle de görüştük. Yönetmeliğe uygun olmayan bir yönergeyle bu seçim yürütülemez. Tekrar ediyoruz. Süleyman Hartavioğlu da kazansa, Müslüm Saracoğlu da kazansa bu bir şey fark etmeyecek. Sıradan bir vatandaş gidip bu seçimi idare mahkemesinde açarsa bu seçim iptal olacak. Burada şahsiyetler önemli değildir. Burada Urfa'nın menfaatleri üstün tutulmalıdır. Türkiye'de daha önce hiç duyan var mı? Türkiye'de daha önce kent konseyi iptal edildi diye duyan bir kimse var mı aranızda? Urfa'yı böyle mi almak istiyorsunuz?